Herkese merhaba arkadaşlar. Macro T V'ye hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar C S G O'da A dört Tech X yedi mouse ile A W P silahında nasıl Q Q yaparak seri bir şekilde atış yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Ayarlar şu şekilde ayarlı mouse'da şu an. Gördüğünüz üzere ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Seri şekilde Q Q yaparak atış yapabiliyoruz. A W P haricinde diğer dürbünlü silahla da aynı işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunda da seri şekilde Q Q yaparak atış yapabiliriz. Bu A W P kadar etkili olmadığı için kafa vuruşlarında direkt öldürüyor ama evet, bu şekilde arkadaşlar ayar. Şuradan gösterelim detayını. Sol düğme Q Q yapıyoruz arkadaşlar. Sürelerini on beşe yirmi yirmi yapıyoruz. En alttaki süreyi siliyoruz. Şimdi burayı silip sıfırdan yapacağım, sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Bu dosyayı da videonun açıklamada bulunan bölümüne link olarak indirme linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Uğraşmadan kolayca. Evet, sayfayı temizleyelim. Buradan sol düğme yapıyoruz arkadaşlar ve iki tane de Q Q koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bu en alttakini siliyoruz ve sol düğmenin de bırakma süresini siliyoruz arkadaşlar. Sadece ikinci Q'nun kalıyor. Bunu da kaldırırsak eğer çok seri Q Q yaptığı için atış yapmadan direkt silahı değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sürelerine. Pardon, burayı on beş yapıyoruz arkadaşlar. Bunları da yirmi yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar on beşe yirmi yirmi. Buradan da sadece bir kez etkinleştir seçerseniz bir kere tuşa bastığınızda otomatik bir kere atış yapıp ardından Q Q yaparak seri bir şekilde A W P'yi eline alır arkadaşlar. Ayarları kaydettikten sonra mouse'a atadıktan sonra kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir farklı makro videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.